Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese 4 efsanevi çıksın. Ay, hadi kadın Ayak yine donar umutak Siyah sayfaları yırtıp yakıp at Avcı anıları, elinde kalanları Gözlerine sakla beni deli kadın gülüm koşu Yaptığım hata, yıllarım yalan Sensiz bir hayat denge bozar Özlemin canım yakar Aa, Hikayeler var Hikaye. Yalan onlar bak götüm yanacak Uzak durma cananım azizim zararım büme kalan Ayaz gurur yine donar umutlar Siyah sayfaları yırtıp yakıp at Acı anıları elimde kalanları Solup gider ben deyimiz Ayaz yıkadı gurur Ay yine donar umutlar Siyah sayfaları yırtıp yakıp at Acı anıları elimde kalanları Gözlerine sakla beni delik adı yokluğun acısı Hep meyhane köşelerinde kalan Geçtiğinin yarısı içinde kanasın Sevginin yarası umuda ayaz vuracak Ayağın ayrı donar umuda Siyah sayfaları yırtıp yakıp at Hacı elimde kalanları Solup gider bak yine takip edin Ayaz vurur, yine donar umutlar Siyah sayfaları yırtıp yakıp at Hacı anıları elinde kalanları Solup gider ben değilim belki kalır Ayaz vurur, yine donar umutlar. Ayaz azurum yine donar umutlar Siyah sayfaları yırtıp yakıp at Hacı adaları elinde kalanları Solup gider ben değilim ben yıkadım Ay yine donar umutlar Siyah sayfaları yırtıp yakıp at Hacı adaları elinde kalanları Gözlerine sakla beni delikanı Kalk gülüm koşu Yaptığım hata yıllarım yalan Sensiz bir hayat denge bir bozar Özlemin canım yakar Aaaa Hikayeler var Hikaye yalan onlar var, gönlüm yanacak uzak durma can ağrım azetim zararım düme kalan ayaz vurur yine donar umutlar siyah sayfaları yırtıp yakıp ah acı anıları elinde kalanları solup gider ben deyimiz kadın. ayaz vurur yine donar umutlar siyah sayfaları yırtıp yakıp ah acı anıları elinde kalanları gözlerine sakla beni deli kadın Oh! <laughs> yokluğun acısı Hep meyhane köşelerinde kalan Geçtiğinin yarısı içinde kanasın Sevginin yarası umuda ayak vuracak Ayak vurma ile donar umutlar Siyah sayfaları yırtıp yakıp aç Hacı anıları elimde kalanları Soluk gider